Bigger to you?
Bigger.
Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Eminim hepimiz bazen hayal ederiz. Hatta bazen imkansız hayaller kurarız. Peki bu hayallerimiz gerçek olsaydı ne olurdu diye düşünmüş ve hikayesine nakşetmiş filmler olsaydı ve ben bunları sizlere liste olarak derleseydim ne olurdu? Ben de bu düşünceyle bu listeyi size hazırladım. Siz de bu listede olsaydı dediğiniz filmlerden ya da kendi dizi ya da film listelerinizden bahsederseniz ilerleyen videolarda onlardan da bahsedebilirim. Hadi lafı daha da uzatmadan videomuza geçelim. Siz de bu arada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar.
So I can re-experience any part of my life I want to.
I heard a song playing on the radio this morning.
We have a song?
The song that was playing during our first kiss.
What the hell is that?
Ve listeye iki bin altı yapımı çok eğlenceli bir Adam Sandler filmiyle başlıyorum. Click. Başrolümüz Michael, Donna ile evli ve Ben ve Samantha adında iki çocuğu var. Televizyona bir uzaktan kumanda satın almak için mağazaya gider ve döndüğünde uykuya dalmadan önce kanepede zap yapmaya başlar. Uyandığında Morty adında bir adam Michael'a ücretsiz bir uzaktan kumanda sunar. Ancak asla geri getiremeyeceği konusunda uyarır. Uzaktan kumandayı kullanmayı fark ettiğinde Michael, gerçek hayatı bir televizyon gibi kontrol edebileceğini keşfeder. İlk işi ofiste kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya başlamak olur. Fakat Morty, Michael'a zihninin geçiş yaptığı sıralarda gündelik hayatın değiştiğini söyler. Uzaktan kumanda onun tercihlerini öğrendikten sonra Michael'ın gündelik ihtiyaçlarını yanıtlamak için zaman atlamaya başlar. Ne yapacağını bilemeyen Michael, uzaktan kumandayı atmaya veya yok etmeye çalışır ancak her girişimden sonra elinde tekrar belirir ve Marty de onu geri almayı reddeder.
Trying to drive here!
I wish Darcy Chapman.
Ve sırada bir gerilim filmi var. iki bin on yedi yapımı Wish Upon. Claire'in hayatı yaşıtı olan ergenlerden çok da farklı değildir. Okul tam bir işkence yuvasıdır. Sevdiği çocuktan yüz bulamamaktadır. Dağılmış ailesi yüzünden sürekli bunalımdadır. Claire'in yaşıtlarından tek farkı akranlarının yaptığı gibi o sıkıcı yılların geçip gitmesini beklemektense kendisine yedi dilek sunan gizemli bir müzik kutusunun cazibesine kapılmasıdır. Dilekleri gerçekleşmesine gerçekleşir ancak hayatta hiçbir şey karşılıksız değildir. Claire bu hakikati acı tecrübeyle öğrenecektir.
One woman will discover
I like your dress. It's because I've got these incredible boobs to fill it out.
she's truly a kid at heart.
Ve sırada iki bin dört yapımı thirteen Going on thirty filmi var. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi. Jenna Rink de diğer bütün yaşıtları gibi çarçabuk büyümek isteyen on iki yaşında bir kızdır. on üçüncü yaş gününde de tek dileği hemen büyümektir. Bir mucize olur ve ertesi sabah otuz yaşında genç bir kadın olarak gözlerini açar. Başarılı bir dergi editörüdür, sevgilisiyle birlikte yaşamaktadır. Neler olduğunu anlamakta zorlanan Jenna, bu duruma bir açıklama bulmak için çocukluğundaki en yakın arkadaşı Matt'in peşine düşer.
Are you all right?
Fine.
What the hell happened to my voice?
Do you believe that a person can go from one body to another?
Ve sırada eski bir film olan bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı eighteen Again var. seksen bir yaşına basan iş adamı Jack Watson geçirdiği trafik kazasının ardından komaya girer ve sıra dışı bir şekilde on sekiz yaşına basan torununun bedeninde uyanır. İnternette izlemek için bulmak biraz zor olabilir ama biraz zorlarsanız bulursunuz ve kesinlikle keyfini çıkarın derim.
In the game.
Hey, Mom, this is Mark.
Wow. You look just like my husband. So weird.
It is weird. Maggie has a boyfriend? Why are you dating him? He's bullying your little brother.
Ve sırada tahminimce az önce anlattığım filmden ilham alan bir film var. Seventeen Again. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında lise son sınıf öğrencisi olan Mike, yirmi yıl sonra evliliği sallantıda, işte terfi edemezken mucizevi bir şekilde on sekiz yaşına geri döner. Mike'ın on yedi yaşındaki görünümü, otuz küsür yaşındaki tavırları öğrenciler arasında hiç hoş karşılanmaz. Mike en iyi yıllarını yeniden yakalamaya çabalarken başına gelmiş en iyi şeyleri kaybetme riskiyle karşı karşıyadır.
Little Wish.
I wish I were big.
Sweetheart, it's seven thirty. Are you up? Josh!
twentieth Century Fox presents Tom Hanks.
Ve sırada harika bir film var. Yine bin dokuz yüz seksen sekiz yılında çekilmiş Big. Tom Hanks'in bin dokuz yüz seksen sekiz yılında en iyi aktör dalında Oscar ödülüne aday gösterildiği bu komedi filminde Hanks otuz yaşındaki bir adamın vücuduna sıkışmış on iki yaşındaki bir çocuğu canlandırıyor. Bir karnavalda genç Josh Baskin büyümeyi diler. Ertesi sabah uyandığında dileğinin gerçekleşmiş olduğunu görür. Arkadaşı Billy'nin yardımı ile Josh bir oyuncak firmasında işe başlar. Fakat yaşadığı her tecrübeden sonra Josh, çocukluğun sade zevklerini özlemeye başlar.